Boşuna. Yazdığın reçete değer mi zahmet? Kalemi kağıda yorma boşuna. Ahli boşuna, kurbanım boşuna.
Sami abilerin burada var.
Kerem eyle, fayda vermez yardımın. Tıp ilminde çaresi yok derdimin. Her tarafı viran olmuş yurdumun. Düşünceme tuzak kurma boşuna. Ahli boşuna, kurbanım boşuna. Gönül yığın yığın hasret yüklüdür. Tarifsiz dert içerimde saklıdır. Sökemezsin yaralarım köklüdür. Melhem çalıp sargı sarma boşuna. Ah le boşuna, kurbanım boşuna. Gönül tezgahında aşkı yararım. Gönül tezgahında aşkı dokudum. İplik iplik nakışında sen varsın.
Hak yolunu mektebinde okudum. Melül melül bakışımda sen varsın. Melül melül bakışımda sen varsın. Suyu sende hayat sende neşeli. Suyu sende hayat sende neşeli. Sevgisiz huzursuz neylem neşeyi. Sevda cephesinde şehit düşeli. Gizli gizli ağlaşımda sen varsın. Gizli gizli ağlaşımda sen varsın. Bu sevda gidemez çok uzaklara. Gel hakkın aşkını kalbimde ara. Durdur şu güneşi koy bulutlara. Melül melül bakışımda sen varsın. Vurmayın başıma deli sanmayın. Allah'ın bir aciz kulu sanmayın. Zikri de yalnızca dilde sanmayın. Her azası zikir eder dervişin. Aşkın deryasında yüzer kayıklar. Mecnun aşıklara güler ayıklar. Uyusa da şeyhim diye sayıklar. Hayali önünde gezer dervişin.
Bazı ateşlenir, bazı soldurur. Kendi ağlar yine kendi avunur. Gün gelir gözyaşın siler dervişim. Gizli gizli ağlaşımda sen varsın. Yine dağ dağ oldu içimde hasret.